Selamlar. Saat 9, insanlar arkada köfte yemeye başlamış bile Şaban'dan. Şimdi uyandık. Kosova'ya, Priştine'yi de gezdik. Otogara doğru yavaş yavaş, daha çok vaktim var. Geze geze gideceğim. Buradan sonra video yapar mıydım bilmiyorum ama çünkü yarın Üsküp'ten artık Türkiye'ye dönüşüm var, uçağım var. Üsküp'te bugün gezer miyim, gezmez miyim ama Kosova'dan Üsküp'e geçişi videoya almak istedim. Kayıtlarda dursun. Şimdi o meşhur caddedeyiz. Devam ediyoruz. Hostelden. Valla pek memnun kalmadım açıkçası. Çünkü diğer tarafa gittim. Galiba hostel sahibinin kaldığı yer mi? Torpiller yeri gibi. Abi orası terlikle falan girilmiyor. Mis gibi tertemiz ortak alanları var. Mutfaklar ayrı falan filan. Benim kaldığım oda affedersin şey gibi yani. Değişik insanlar da var. Bilmiyorum, ben yapamıyorum. Hostelde böyle şeyler aramamak lazım ama bu kadar da pis olmaması lazım. Bu kadar pisse o kadar yorum almaması lazım diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Bu kaldığım en kötü hosteldi. Aşağı yukarı 20 küsur gündür Balkanlardayım. Bu kaldığım en kötü yerdi. 8 nokta küsur puanı var. O puana rağmen çok çok kötüydü bence. Evet, diğer hosteller iyiydi. Bir yer hariç, onu biliyorsunuz zaten, o da Arnavutluk'ta ilk gece geç saatte girdim. Bir de burası. Arkamda gördüğünüz bu dün yürüdüğüm ünlü caddeden aşağıya dimdirek yürüdüğünüzde, tekrar söylüyorum, bu Rahibe Teresa Kilisesi'ne geliyorsunuz. Sonra buradan sağa doğru döneceğiz bu tarafa. Oradan da dimdirek aşağıya yürüyeceğiz. Garı garına kadar. Aşağı yukarı 40 dakika. Zaten bu taraflarda kalıyorsanız mutlaka yürüyerek gidin bence, eğer bir sağlıksal sıkıntınız yoksa. Otobüs de gidiyor, 7C'ye gidiyormuş buradan. O konuda söyleyeyim, yanlışsam düzeltin. Hosteldeki bilgiler de öyleydi. Kullanmadım ne gelirken ne de giderken kullanıyorum. Zaten vaktim var. Yürüyerek geze geze gidiyorum. Benim için daha güzel. Ya gezmek zor. Başta çok zor geliyor. Yürümek daha doğrusu, gezmek demeyeyim. Ondan sonra öyle bir alışıyorsunuz ki bağımlılık yapıyor. Yani 2-3 kilometre çok fazla bir mesafe gibi gelmemeye başlıyor. Sağa dönünce de bu caddeden dümdüz aşağıya doğru hiçbir yere sapmadan kaptırıyorsunuz otogara gelebilmek için. Dün buraya çıkmıştık. Tekrar göstereyim. Efsane, kesin çıkın. Ama akşam vakti, gün batımına yakın. Tabii o zamana vaktiniz kalıyorsa. Ha şu gene Toyota Aygo'dan gördüm, benim kiraladığım araç. Çok tatlı ya. Çok da sağlam yani, güzel. Sevdim, sürüşü de gayet güzeldi. Türkiye'de ben görmedim hiç bunlardan. Burada gördüm. Burada çok küçük araç var ya bu şekilde. O bizde smart mı diyorduk, ne diyorduk? Daha minnakları. Burada çok fazla var. Balkanlarda çok gördüm.
Yürürken bu arkadaki büyük çantanın kemerini bağlarsanız belinizden direkt yük ayaklara biniyor. Ayakları çalıştırıyor. Kalçayı çalıştırıyor. Eğer bağlamazsanız da, gevşek bırakırsanız da direkt bu sefer omuzlara biniyor. Acayip çalıştırıyor her bölgeyi ya. Spor. Sabah kahvaltı verdi. Kahvaltı yazıyordu daha doğrusu hostelde. Baktım kahvaltı ne diye. Kahvaltı bir tane kruvasan, bir de kahve. Böyle çay may yok burada. Ya da peynir, zeytin falan. Ağaçlar meyve dolu ya. Her yerde ve de sokakların ortasında yani. Şöyle göstereceğim. Bakın. Meyve dolu. Elma ağacı. Böyle değişik değişik dut gibi. Erik gibi bir ağaç. Bir sürü ağaç var ya. Buralar bereketli topraklar. Az kaldı otogara. Bir 300 metre falan kaldı. Çok yavaş geldim öyle. Su falan vardı yolda, çeşme. Onu doldura doldura. Bakın şimdi göstereyim size. Yani yolun ortasında elma ağacım. Ne ağacı artık. Çok bereketli ya. Her yerde ağaç. Bunlar hep elma ağacı zaten. Üstü başı dolu. Refüjün ortasında. Şu karşısı da hemen otogar zaten. Geldim sayılır. Buralar bereketli topraklar ya. Sadece birazcık ne diyeyim bakımsız. O da olur herhalde zamanla. Ülke kendini yeni toparlıyor. Herhalde ondan dolayı. Şimdi otogara geldik. Otogar iki yönlü. Şimdi bir bu tarafı var, bir de bu tarafı var peron olarak. İçeride danışmaya sordum. Kadın direkt 14 numara dedi. 14 numara ama Amalfi Tours var. Ben şu karşıdaki Albus Travel'dan aldım. Benim 1,5 saatim daha var. Adam daha yeni koyuyor şeyleri, pankartları falan. Öyle bilgi danışmaya sorun. Peronunuzu oradan öğrenin. Online bilet alırsanız eğer benim gibi. Ona göre peronunuza geçersiniz sonra. Evet, şimdi Albus Travel'ı firmamızı beklerken şeyden bahsedeyim. Ücretten. 10 euroya aldım buradan Priştine'den Üsküp'e. Yol aşağı yukarı 2 saat falan sürecek. Yakın bir arası, çok yakın. İlk önce buraya gelmek istedim falan ama sonra geri dönmek falan filan zor olur diye burayı en sona bıraktım. Belki zaman kalmazsa es geçerim diye. Bir gün gerçekten yetiyor. Çok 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 yetiyor. Sadece Priştine'yi istiyorsanız. Ondan sonra Mitrovic var. Ondan sonra bir Türk yönetimi sahip olduğu bir belediye varmış burada. Oraya gidin diyorlar çoğu kişi sürekli. Ama oralara falan gidemedim. Evet, kardiyo sonucunu göstereyim de şöyle. Bakın. Bayağı bir kardiyo yapmıştık sabah, yaptık sabah sabah. Şimdi 1,5 saatim var. Serin serin burada oturup dinlenerek ve kruvasanımı yiyerek bekleyeceğim otobüsümü. O zaman sıkıcı beklemeler. Ya etrafa bakımsız diyorum diye buralılar kızmasınlar. Mesela benim bulunduğum ilçe de böyle bakımsız. Mesela karşıya bakın, çöpler taşmış gidiyor. Ya ülke güzel, genel olarak güzel ama hani insanlardan dolayı bakın belediye yapacağını yapmış, her yere adım başı çöp koymuş bakın. Adım başı ya. Adım başı her yerde çöp var. Ama şu etrafa bakın. Yani bilmiyorum, insanlardan kaynaklı herhalde, buralı olanlar varsa belirtsin neden böyle bu kadar her yerde çöp var. Ben turistken atmamak için elimden geleni yapıyorum. Çöpleri elimde taşıyorum. Sokakta dün gördüm mesela gençler ya çat çut yere şişeleri salıveriyorlar. O ünlü meydana yani, bir de en ünlü yani turistik olan yere.
Evet, geldik Üsküp'e. Şimdi yarınki otobüs biletimi alacağım havalimanı için. Şu karşıdan ileride hemen şurada sağda alınıyor. Orada. Arkamda zaten geldiğim yön. Saat 10.30'da var diye biliyorum. Saat 3'te uçağım ama erken gitmekte fayda var her zaman için. Şurası. Şuradan. Bileti içeriden alıyorsunuz o gösterdiğim yerden. Sonra geliyorsunuz sol tarafa. Şurada hemen sol tarafta bir eczane var. Göstereceğim şimdi. Hostele geçmeden önce bunları size de göstereyim istedim. Eczanenin önünden bineceksiniz. Gösteriyorum hemen. Sola döneceğiz. Evet, burada farmasi eczanenin önünden havalimanı otobüsleri burada duruyor. Buradan binip gidiyorsunuz. Bu arada tren istasyonunu göstermemiştim daha önce. Bu hemen otogarın yanında, burası da tren istasyonuna gidiyor. Dip dibe otogarla trenle de Balkanlarda seyahat edebilirsiniz. Bence ben yapabilirdim, keşke yapsaydım ama bir dahakine de onu yaparım. Onu şimdilik bırakmış olalım kenara. Tarafından geldim. Tekrar aynı hosteli tuttum. Hostel Valentin 2. 8 euro. 1 euro da depozito var galiba. Vergi var galiba. 9 euro mu yapıyor öyle bir şey. Hemen şurada ileride solda. Valla burası beğendim. Kadının ilgisinden dolayı. Banyosu falan o kadar temiz değil ama yatacak yerler falan çok güzel. Ortak alan çok güzel. İçindeki gelen giden insanlar da iyiydi. Avrupalı hep öyle kaçak tipler yok. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Eşyalarımı falan bırakayım. Biraz dinleneyim. Son kez Üsküp'ü bir daha gezip görelim. Gitmediğimiz yerlerini. Kalesine gideceğiz ve arkasından yapabilir miyim bilmiyorum ama şu tepedeki haç heykelinin olduğu yere gideceğiz. Güzel bir uykunun arkasından başladığımız yerde bitiriyoruz turumuzu artık. Buradan sonra çarşıya gideceğim. Geç kaldım gene kale için. Ama kaleyi gördüm. Kale zaten direkt Türk pazarının, eski çarşının hemen üst tarafı. Herhangi bir olayı yok. Bildiğiniz kale klasik. Bilmiyorum, çarşıya doğru yürüyorum şimdi. Hediyelik bir şeyler falan bakarım. Bir turlarım, bir şeyler yerim, köfte yerim son kez artık burada. Buranın köftesini. Ondan sonra ilginç şeyler bulursam tekrar size çekerim zaten. Öyle. Burası şu an var ya, güneş falan batmış, saat 6 şu an. Fakat acayip sıcak ya. Öyle böyle sıcak olamaz. Gerçekten olamaz ya. Bizim Ege'de bile ben böyle sıcak görmedim. Efsane sıcak var Balkanlarda. Hani Balkanların soğuğu meşhurdur ya. Sıcağı da gerçekten meşhurmuş. Epey bir sıcak var. Gidemesek de şu manzarayı son bir kez daha göstermek istiyorum. Kale hemen şurada arkada bakın. Eski çarşı zaten. Şurası onun hemen üstü kale. Güzel Vardar manzarasında son akşamımız artık.
Üsküp Çarşı'da güzel bir restoran var. Tekrar oraya geldim, oturdum. Şöyle bir karışık ızgara söyledim. Sizce bunun fiyatı nedir? Bizim ülkede olsa gene eleştiriyorum, aynı şeyleri söylüyorum ama 1000 küsür geçerdi. Burada 500 lira içecekle birlikte. Her şey var. Karışık ızgara. Üsküp Çarşı'nın içerisinde. Az önce yediğim eti sordum, ne kadar porsiyonunda kaç gram et vardı diye. Tam 500 gram et varmış arkadaşlar. Yani bunu biz de yapabilsek keşke. O kadar büyük bir ülkeyiz. Tarım ülkesiyiz diyoruz ama eti zor, zar zor anca böyle yurt dışına çıkınca yiyoruz. Sonra neyse ya, siyaset konuşmak istemiyorum ama insan moralini bozuyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Biz de çıkınca yeriz artık. Çıkmak da zorlaşıyor gitgide gerçi ya. 500 lira oldu yurt dışı çıkış harcı da. Bu yemek yeme yerlerinin hemen yan tarafındaki sokaklar niye bu kadar boş ya? Buraya 20 gün önce geldiğimde adım atacak yer yoktu. Bugün perşembe günlerden. Özel bir nedeni var mı acaba? Bilen varsa yoruma yazsın. Sokak boyunca bakın 3-5 insan var. Bomboş. Bir aşağısı da öyle. Sadece yemek yeme yerleri birazcık dolu. O kadar. Sezon bitiyor mu 20 gün sonra, bu kadar fark ediyor mu ya? Şaşırdım. Evet, bunun arkasına, bu videonun en sonuna, daha doğrusu arkasına demeyeyim. Bu videonun en sonuna Balkanlarla ilgili yaptığım seyahatten önemli noktalar, işte ne kadar harcadım, hangi ülkede ne kadar harcamanız gerekiyor ya da neler yapmanız gerekiyor ya da neler yapmamanız gerekiyor. Bu noktalara değineceğim. Birkaç not aldım. Onları artık eve geçince artık karşıma sıralayıp sizlere bunun arkasına ekleyeceğim. Evet, şu güzel Üsküp akşamında Vardar Nehri'nin kıyısında oturarak ve size bu manzarayı da çekerek Balkanlar gezimi başladığım yerde bitiriyorum. Bunun arkasından hemen az önce bahsettiğim önemli detaylar, Balkanlarla ilgili yapmanız gereken ya da yapmamanız gereken veya ne kadar tuttu benim bu yaptığım seyahat 21 gün, 22 gün boyunca size onlardan bahsedeceğim.